Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Getting Over ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yani oyuna baştan başlıyoruz. Sakin bir kafayla sakin bir kafayla oynayacağım bunu. Hiç de sinirlenmeyeceğim. Sinirlenmeme challenge gibi düşünebilirsiniz. Ve hiç de küfür etmeyeceğim. Ay. Heh. Normal sakin kafayla ha öyle ha öyle oynayacağım onu, tamam mı? Ama öyle çıkmadı oraya. Yani bugün küfür etmeme challenge gibi bir şey düşünün bunu. Ha bunu buraya koyduk, tamam mı? Şuradan kendimi zıplatsam aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Ah ah, olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Yani <laughs> lan dur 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 yapamam. Ay ey Allah'ım ya Rabbim, dur dur. Öyle şeyler. Hah hah hah. Oo. Var ya bak, küfür etmeyince sakin oynayınca ne kadar rahat çıkıyoruz değil mi? Evet, tamam yani bir dakika, şımarma hemen, şımarma. Çok güzel. Ha buradan da atla. Au. Sakin bir kafayla oynayacağım ama bunu. Ha buraya indik mi? Buradan da at kendini oraya. Burada kayıyoruz zaten. Burası Allah'ın lütfu. Ah koyduk bir kendimizi oraya. Çok güzel. Ha buradan da. Ulan oğlum oraya dur. Ha. Bekle önce ha buraya bir koyalım kendime. Sonra ha oraya kucağım kendime. Tamam çok güzel. Ha buradan da ha buraya çıktık mı? Ah, olur öyle şeyler. Ne olacak ne olacak ki yani? Şuraya bir koysam kendimi. Tamam. Ey dur. Bu arada siz de izlerken kanala abone olup like atmayı unutmayın. Oğlum at kendini lan. Hadi. Dur. Dur ya, mouse'u nasıl şey yapacağımı çözemedim ki. Ana ana. Tamam sıkıntı yok. Attın kendini. Çektin kendini. Tamam mı? Aa. Ha buralara hiç çıkamayacağım zannediyor. Ha tamam. Buradan da attın mı? Allah tutunamaz. Olur öyle şeyler. Burada hakaret etmek de yasak. Yani şimdi örneğini de vermeyeceğim. Oğlum oradan da kayma. Dur. Sakin ol. Oyunun bu arada en zor noktası olduğuna yemin edebilirim ama kanıtlayabilirim ya sanki. Buraya koydun mu kendini? Çok güzel. Ha buradan atla. Oğlum niye kayıyor burada durduk yere ya? Ha.
Bekle, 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 bekle. Ha. Oo. Hayır, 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 hayır. Şuraya böyle rahatça bir oturuş yap bakayım. Yap, yap. İndir. Kepçe gibi. Ha, tamam. At kendini. Oğlum sık şurayı. Dur, sakin ol. Sakin ol. Sakın o aklından geçeni yapma. Tamam, tamam. O da olur, o da olur, o da olur. Şimdi ha buraya çıktık. Kendimi orayı biraz daha köşeye alsam. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla. Patinaj çektim orada ama. Heh. Buraya ben güzel çıkıyordum normalde. Şöyle. Bir dakika. Bir dakika olmadı. Ama arkaya da düşmedi. Arkaya da düşmedi. Ha. Ay ağzı şey, ha, pardon, etmedim küfür bu arada. Kanka bir havle patinaj çekme de. Ay ay. Ya bu ne biçim oyun ya? O da iyiydi, o da iyiydi, o da iyiydi. Ya ben ne kadar beceriksizim. Hay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Allah. Dur. Sakin ol. Oğlum havruyu daha havruya çıkamıyoruz. Senin o kel kafanı şimdi bir şey diyemiyorum sana ama. Çok basit. Dur bakayım. Aşağı düşersem yani şimdi ağzımı bozacağım. Kusura bakmayın. Oğlum ya da abi güzel çıkmıştım da. Ey, biz var ya. O zaman sırayla çıkacağız bak şimdi. Bir. Ya oğlum dur, oraya hemen bir çıkma. Bak gres yağı mı var? Tabii. İyi ağzını. Bir sakin ol ya. Ya oraya da tut ya. Ha bu oyun kafayı yedirtir adam ha. Dur.
Nasıl? Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bunu kalp krizi geçireceğim. <clears throat> Sakin. Şuraya koy kendini. Oraya koy kendini. Ha. Şimdi bak burası gayet basit. Ya bak yani buradan düşmemen için bir neden yok. Neden yok? O klimayı oraya kim taktıysa onu monte edenin oraya ben. Ah, yes, yes. Ay aman. Hay a ya kardeşim orada çıkar mısın? Doğru dürüst ya. Tamam. Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her aboneniz, like'ınız benim için çok önemli. Yorumlara saçma salak insanlar bir şeyler yazıyor ama onları diklemiyorum. Onu bir söyleyeyim size. Yok kendin de ol. Ağzına, heh. Yok kendin ol. Yok bu şu ol. Ben daha ne olayım? Ben zaten oyunu oynayaysam neysem oyum da. Zaten inan ki başkası bir şey yapmış olsa o demezler onu. Oh. Yani onlara Allah'a havale ediyorum. Uy. Ha buradan. Oraya da tut da yani oraya da tut bir zahmet, oraya da tut. Hah, şimdi burası başladı. Ey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Ya şuraya küfür etmeye kadar geldim ya, helal olsun bana ya. Ben oyunu bitirdim sayıyorum ya. Aha. Ha oraya da tutmasak aşağı düşecek o şey yani boşluğa. Sonra edecek ki asma. Ay fifilikana aslayım senin, dur. Yahu.
Oğlum buraya nasıl çıkıyorsunuz? Abi o süpürgeyi oraya koyan tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Gel de sinirlenme ya. La ilahe illallah ya Rabbi. Ey ben abi oyunu silmeliyim. Heh. Bir dakika. Ha, çok güzel. Çok güzel diyeceğim de çok da kötüymüş yani. Şimdi şuradan atlayalım arkadaşlarcığım. Atladık mı? Çok güzel. Bir dakika. Tut oraya bir yere. Allah'ın kitabını seviyorsan tut oraya bir yere ya. Yapacağım ama başaracağım. Hissediyorum. Ey ey ey. Heh. Tamam. Şimdi bunu koyduk mu buraya? Ha, buradan tutun bakayım. Tutun. Bak bu da sinirlendi. Bu da sinirlendi ama konuşmuyor. Ne oluyor? O yüzden ya al. Ben bu oyunu. Bak var ya şu an sinirlerim attı. Dur dur sakin ol. Ya çıkacağım burayı, sakin ol. Bir daha altta yazı çıkıyor ya, ayrıyetten beni bir geriyor. Buradan sonra ne edeceğim? Karşıya mı atlayacağım? Tamam. Atlarız. Buraya bir kondur kendini bakayım. Aman, tövbe estağfurullah. Allah küfür ettim ya. Aa! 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 Dur. Atma kendini aşağı. Ananın amı ya. Dur. Tövbe estağfurullah. Ağzına. Ulan sakin ol lan. Buralar basit bak. Buralar basit. Sen buraları yapıyorsun.
Aa, buraları yapıyorsun ya sen. Ha? Yani boşa çırpınma. O çocuğa da tutun. Orospu çocuğu. Bekle. Bekle. Bir dakika. Oğlum aşağı düşme. Aşağı düşme. Amını siktiğimin oyunu. Aşağı düşme. Ah. Şu an kalbim var ya yerinden oynuyor ya. Koltuğu da bozduk ya. O çocuğa niye tutmadın? Bana bunun bir açıklamasını yap. O çocuğa niye tutmadın? O çocuğa niye tutmadın orada? Orospu çocuğu seni. Senin gibi oyunun ben anasını avradını sikeyim. Hop. O çocuğa tutmuyor bu arada ha. Ben nereden zıplayacağım? Kardeşim inşallah yanlış yerden de gitmiyorumdur. Ha siktir, ben yanlış yerden gidiyormuşum lan. Arkadaşlar çok özür diliyorum. 2 saattir yanlış yerden gittiğim için. Şimdi ben burada ne edeceğim? Amanı sikeyim he. Ya aga ya, aga ya. Böyle oyun. Ya oğlum ya. Aga ananın amanı sikeyim. Bir dur, bir dur ya. Heh, sakin ol. Ha böyle.
Oralardan çıkabilir miyim acaba ya? Çıkamazmışım. Çok ani hareket yapma. Ani hareket yapma. Böyle koy kendine buraya. Oraya tutunabilir miyim? Hay amını sikeyim senin gibi oyunun. Bak gerçekten darlık aldı beni şu an ha. Allah belanı versin aldı beni darlık ya. Bir dakika sakin ol. Koy kendini, koy kendini, koy kendini. Koy kendini. Ata buradan kendini de, ata buradan da, ata buradan da. Bu oyunu aldığım güne lanet olsun ya. Bu oyunu aldığım güne lanet olsun. Arkadaşlar ben bu oyuna bir şey yapacağım şimdi. İzleyin. Nerede bu oyun? Kaldır. İşimiz bitmiştir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.